Selam Maya.
Oh, selam.
Sana bir şey sorabilir miyim? Teneffüste nerede oturuyorsun Maya? Arkadaşların kim Maya? Neden geceleri yatak kırılacak gibi sesler geliyor?
Benim panik atağım var.
Ne?
Ney?
Sadece bizimle çalışmak ister misin diye soracaktım sana.
Ney?
Konuşma projemizi 2 saat içinde teslim edeceğiz. Biz de sana danışmak istedik, bizimle çalışmak ister misin diye. Senin o panik atak hariç tabii.
Benim panik atağım falan yok.
Panik atağın falan yok.
Biliyorum.
Sadece sağlıklı, düzenli bir otistiksin.
Benim otizmlik bir sorunum yok. Sadece ADD'm var.
Vay, ADD mi? Peki o ne?
Şey demek istedi.
Arızalı dandik donuk.
O çeneni kapatsana sen. Zaten bu aralar kendimi çok kötü hissediyorum.
Aman tanrım, nasıl ya?
Ben kafasız bir Belçikalı kızım ve adım Maya.
Peki May May. <laughs> Kendine nasıl güveni olabilir ki 2 saatte bize yardım edebilsin?
Onun benle sorunu ne? Neden her şeye beni katmak istiyor ki? Benden ne istiyor ki? Yoksa başka işler mi çeviriyor? Veya bu tarz işler ona eğlenceli geliyor. Yok, bir dakika. Böyle bir şey olamaz. O sadece bu işi tek yapacağıma inanmıyor. Peki. O halde gerçeği ortaya çıkarmanın başka yolu yok. Vay be Maya. Başardın. Baya biraz uzun sürdü. Zaman oldu. Ha siktir. Ha siktir.
Oğlum ya. Selam.